Merhaba arkadaşlar. Kaza Seyri adlı senaryonun ikinci ve final bölümündeyiz. Ay. Bu son Left four Dead iki videosu olacak. Belki ileride şey atabilirim. Video yine atabilirim. Yani belki iki yıl sonra falan belli olmaz. Hadi başlayalım. Aha. Ya daha dur besmele bile çekmedik. Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak mıdır nedir bunlar? Başlar başlamaz canım kırk altı düştü. Nereden biliyorum bizim orada olduğumuzda? Canım sıkıldı bak şimdi. Abo bak. Allah Allah. Nereye gidiyorsun lan? Boğa gibi bu da ya. Manyak mıdır nedir? Stresli, herkes sinirli. Oo, burada parti var. Ben öldürdüm. Buradan mı geçecektik acaba? Oo, gelin gelin.
I'm reloading.
Geçin atalım. <laughs> Bu sefer biraz daha tecrübeliyim. Yoksa mermisiz kalıyorum.
Hey, a little pick-me-up.
Behind you! Reloading.
Oradan nasıl etkiliyor beni ya?
What the hell are you doing, Francis?
Vallahi etkiliyor beni ya. Abo, şurada güvenli bir yere gireyim dedim ama.
Watch your ass!
Reloading.
Look out! Reloading.
Her yerden zombi çıkıyor. Lan gidiş var mı?
Reloading.
Burası boş. Böyle bir geldiler ki feleğim şaştı. Nereden gidiyordum ben? Vallahi feleğim şaştı ya. <laughs> Vallahi aynı yerden gidiyorsun. Ne güzel ben tut- bulmuştum yolumu. Şuradan mıydı? Neredendi? İşin gücün. Of, en başa geldik ya. Vallahi sinir oldum bak şimdi. Bir zombi geliyor. Hop. Başa dönüyoruz. Ha, buradan bir yerden gidiyor gibiydim.
Whoa, nice shot.
Ne oldu lan?
Molotov's over here.
Ha.
Boomer!
Boomer geliyor. Hehehehe. Manyak bu manyak. Oh. Pompalanın iyi yanı. Yani otomatik pompalı. Arkadaş nereden gideceğiz biz ya? Vallahi feleğim şaştı ya. Dönüp dönüp aynı yere geliyoruz gibi geliyor. Aynen öyle. Tamam. Bu sefer burası sapmayacağım çünkü aynı binaya çıkıyor. Aynı yere çıkıyor. O zaman tamam ya, atalım işte buradan gidiyorduk.
Watch it.
Allah'ım yarabbim. O ses ne ya? Evet, buraya gelmiştik en son. Aynen. <laughs>
Got it. Nice job.
Oh be, buldum sonunda. Yani yolu bilsek. Ha, böyle taklattırırlar işte, tamam. Yolu bilsek üç dakika sürmeyecek oyun da.
Fire in the hole!
Reloading.
Sen gel.
Reloading! Reloading!
I'm reloading.
Dostum her seferinde dolduruyorum diye haber etmenize gerek yok. Doldurun. Allahu Ekber.
Heads up!
Hemen şurasında yana kayacaktım.
Wait up, this will only take a second.
Olmadı.
Reloading!
Look out! Reloading!
Burada bir şeyler var mı?
Reloading!
Weapons over here!
Hani nerede? Ha, silah. Allahu Ekber.
Chill.
Mermi lazım. Mermi mermi.
Through this container! Reloading!
Reloading.
Bunları öyle güzel bir yere yerleştirmek lazım ki. Vuracaksın. Yansınlar. Sen ne yapıyorsun burada? Tamamdır. Oo. Cadı yine yakınlarda bir yerde. Anam için <laughs> Allah'ım. Korkutuyor ya.
Weapons here!
Oy. Bak cadıya bak cadıya. Bakalım bu sefer.
Fire!
Bak geliyor. Hey hey. Bu sefer bize dokunamadı.
Behind you!
Mermi de yok ki. Bunlar da bu zehir kokusunu ne yapıyor? Seviyor mu? Ne yapıyor? Hoşuna gidiyor herhalde. Koştura koştura gidiyorlar.
Hey, Zoe, look. We're passing gas. <laughs>
Diye yakın dövüş ama gerek yok ya. Gerek yok da. Biz nereden gideceğiz şimdi? Az az önce buradan geçtik.
An assault rifle come to Papa.
Buradan geçtiysek nereye gideceğiz acaba? Şu tarafa gidelim mi? Buradan mı geçtiydik acaba? Bir şey yok. Yani yön duygumu kaybettim ya. Aha, biri geliyor oradan.
Hunter!
Hunter.
Nice shot.
Gitti. Şaka maka on tane, on bir tane silah mermimiz kaldı. Diyecektim ki dokuz tane kaldı. Ha, ayağını koparttım. Şimdi tabancayla idare edelim artık.
Reloading!
Allah. Yani pompalıdan sonra tabanca da biraz zor oluyor ama hiç yok iyidir. Şuna bak, vurmuyor gibi sanki.
Reloading!
Dans etti ya. Kadın resmen dans etti.
Reloading!
Oturma lan. Oturmaya mı geldik biz buraya?
Reloading!
Abo. Bu taraf kaynıyor. Şuradan başlayalım temizliğe. Var mı birileri? Var.
Watch out!
Abo. Yuh. Ulan adam vurdu. Zombi vurdu. Zıplattı bizi resmen.
Over that truck! Reloading! Reloading!
Hmm, ya. Böyle saklanmak yok. Tabanca çok kötü ya. Biraz sonra geleceğim, sizi öldüreceğim, tamam mı?
Reloading!
Hadi durun orada.
Reloading!
Abo. Hadi hadi.
Pills here! Watch my back.
Hemen şey yapalım. Oy.
Oh, oh.
Aslında ben bunu kullanacağım. Hap alsam daha iyiydi. Burada hap yedek var ama. İki yardım çantası yok.
Lan üç tane mermimiz vardı. Niye kullandım ben şimdi bunu?
We get out of this alive, I can't wait to have to recycle shit again.
Neyse H üç H hiç. Yanlış geldik. Nereden gideceğiz? Orada bir yer var mı? Açılmıyor. O zaman.
Sounds like a
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
nice job.
Ha, şuraya gidecek. Ha tamam tamam yukarıdan gideceğiz. Anlaşıldı. Yapma böyle dostum. Selamünaleyküm. Gelin bakalım.
Through the truck yard. Reloading.
Şu dayı da sigarasını hiç düşürmüyor ya. Ne oldu lan, kaşınıyor mu? <laughs> Bitlendi herhalde. Kusura bakmayın. Biz geldik.
Reloading.
Bu sefer çok ileri gitmeyeceğim. Çok ileri gidince zombiler hepsi peşimden koşturuyor. Yavaş yavaş öldürelim.
Reloading.
Oh be.
Ammo here.
<laughs> Hemen şunu alalım bir tane. Sonra bize kalmıyor. Şimdi bu kadar şey verdiğine göre, bize silah, mermi vesaire verdiğine göre demek oluyor ki buralarda bir yerde bol bir canavar gelecek. Onun için biz buraya şey yapalım. Adamları öldürürüm, öldürürüm, öldürelim. Şey yapalım. Bu ne?
Damn it. Everybody hang on. This will just take a sec.
Hmm. Makineyi, motoru çalıştırdı. Çalıştırdık. Ne oluyor? Kurtuluşa çok yakınmışız. Kendimizi savunacakmışız. Mermiler ha burada iyi Allah'tan.
Shit. Get ready.
Şöyle yüksek bir yere çıkıp da aslında ha, boomer. Lan Allah cezanı ya.
Ammo here.
Ammo here. Cephane burada diyor. Zaten biliyoruz herhalde burada olduğunu. Demezler mi adama? Hadi.
Smoker.
Ya Allah'ım hangi ara adam hemen geldi zıpladı beni öldürüverdi ya. Öldüre yazdı daha doğrusu. <laughs> Hadi buraya gelsene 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 gelsene. Gelsene gelsene gelsene. Çıkamıyorsun değil mi? <gasps> Çıkabiliyormuş lan. Vallahi çıkabiliyormuş. Ama ölebiliyormuş aynı zamanda. Şuna bak ya. Hala kafası hareket ediyor. <laughs> Bir sayemde kurtulmuş. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Oley. Ulan arkadaş. Elbet bunlar da bitecek. Hala geliyorlar bak. Oğlum gelmeyene öleceğiniz sıra. Biz ölmüyoruz, siz ölüyorsunuz. Bu kadar basit. Ya bunlar da haklı gerçi. Final bölümü diye. Geliyorlar işte. Mermi bitti acı. Abo. Kurtarın lan beni.
Watch my back.
Hop. Full. Allahu Ekber. Bir kere de vurmasa olmaz. Olmaz ya.
We gotta kickstart the generator. Reloading.
Gel lan gel. Ne oldu?
Reloading.
Pislik herif.
Reloading.
Ne oldu? Bir tane mi dokunacağız?
Goddamn generator.
Yeniden başlatılıyor.
Come on, let's go.
Allah! Başlatsın bakalım. Bu kadar curcuna bir daha mı olacak şimdi yani? Kurtarma ekibi gelmiş. Aracı bin. Nerede araç? Bu mu?
Watch out!
Kamyonu kim sürüyor? Araç gelmiş ama kim, kim sürüyor arabayı? Kendi mi gidiyor? Bitti. Oy. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.